Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma eğer ilk defa geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz. Bir süredir video çekemiyordum, biraz meşguldüm. Daha sonraki videolarımda anlatırım size, paylaşırım uzun uzun. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu aralar evet çok fazla alışveriş videosu oldu. Çünkü Kasım indirimleri vardı biliyorsunuz. Çok şükür Kasım ayı bitti. Bizler de kurtulduk diyelim. Gratis geçenlerde kendisine ait olan markalarda %70 gibi bir indirim yapmıştı. Ben de bu indirimden yararlandım çünkü Gratis'te, sadece Gratis'te satılan markalardan kullandığım ürünler var ve sevdiğim markalar da var içlerinde. %70 de iyi bir indirim olunca bayağı birkaç bir şey almış oldum. Bunları sizinle paylaşacağım ama önce YouTube'la ilgili şeyleri isterseniz hatırlatayım size. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz çok önemli benim için. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum. Çok teşekkür ederim hepsi için. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Dediğim gibi bugün sizlerle gratis alışverişimi paylaşacağım ama Watsons'tan da bir iki tane ürün almıştım. Onları da şu an paylaşmak istiyorum. Hemen sıcağı sıcağına, henüz indirimleri bitmedi. O yüzden sizinle hemen paylaşmak istiyorum. Şimdi önce Gratis'ten aldığım ürünlerle başlayayım. Gratis'ten bir cilt bakım ürünü aldım. Aslında bu markayı hiç kullanmadım daha önce. Bunun ismi nasıl okunuyor bilmiyorum ama Planet Essence diye geçen bir marka. Böyle Botulux seramit içeren nemlendiricisini ve gözaltı kremini aldım. Bu marka sadece gratislerde satılıyor dediğim gibi. Dolayısıyla %70 indirimdeydi. Şöyle göstereyim size. Polonya markası olarak geçiyor bu arada. Şöyle göstereyim. Burada 40 Plus yazısını okuyunca alıp denemek istedim açıkçası. Nemlendirici de çok sık kullandığımız ürünler. Bu gündüz ve gece kremi. Ne kadarlık? 50 milimlik galiba bu. Evet, 50 milimlik. Bu da kırışıklık karşıtı aydınlatıcı göz çevresi kremi olarak geçiyor. Bu ikisi de bu da 15 milimlik. Normal orijinal göz kremi boyutunda. Bu ikisi %70 indirimdeydi dediğim gibi. Böyle 450'lerden 150-160 lira gibi bir fiyatlara geliyordu tanesi. Ben de denemek istedim. Bilmiyorum, aranızda kullanan varsa yorumlarda benimle paylaşırsa sevinirim. Daha önce hiç kullanmadığım, denemediğim bir marka dediğim gibi. Bu markanın başka ürünleri de vardı bu arada. Losyonları falan vardı zannedersem. Onları bilmiyorum, henüz denemedim ve sadece ben bu iki ürünü aldım. Öyle söyleyeyim. Bir maske aldım. Aslında çok fazla bu kağıt maskelerden almıyorum ama gratis böyle yılbaşına özel Kendi markası zaten BB Beauty'nin maskelerini çıkartmış. Böyle üçlü bir paket oluşturmuş. Çok cici göründü gözüme. Alıp denemek istedim. En kötü ihtimal günübirlik nemlendirme işlemi görür diye düşündüm. 3 tane kağıt maske içeriyor. İçerisinde ışıltı verici maske, aydınlatıcı maske ve gece maskesi bulunuyor. Bu böyle üçlü set halinde 3 tane maske 23 lira gibi bir fiyata inmişti diye hatırlıyorum. Bence çok iyi bir fiyattı. 23 lira 3 adet kağıt maske için güzel bir fiyat. Alıp denemek istedim. Face Mask Festival olarak geçiyor setin ismi. Bu arada bu markanın daha önce kağıt maskelerini hiç kullanmadım. O yüzden hani marka hakkında ve kağıt maskeleri hakkında da bir ön bilgim yok açıkçası. Yine dayanamayıp makyaj fırçalarından aldım. Ben bu Gratis'te satılan Eclipse'in makyaj fırçalarını çok beğeniyorum. Açık söylemem gerekirse. Hemen şöyle ürünler biraz dağılmış. Şöyle Eclipse'in makyaj fırçalarını aldım. Şimdi size bundan bahsedeyim. Şimdi şöyle bir serisi var. Şöyle pembe bir seri bu. Şöyle göstereyim. Bunun normal far fırçasını aldım. Ben de bunun karıştırma fırçası vardı. Kullanıyorum. Ve çok memnunum şu. Karıştırma fırçasından bir tane daha aldım. Sonrasında bu sivri fondöten fırçasından aldım. Bunlar da %70 indirimdeydi bu arada. Şöyle göstereyim. Normalde bu tarz fondöten fırçalarını çok fazla kullanmıyorum ama bunu aldım. Makyaj bazı sürerken kullanıyorum ben o tarz fırçaları. Aklınızda olsun, çok işe yarıyor. Bu da pudra fırçası. Yine bu pembe seriden. Şöyle göstereyim. Bu da %70 indirimdeydi. Bir tane daha serisi var Eclipse'in makyaj fırçalarında. O da bu seri. Böyle muhakkak görmüşsünüzdür mağazalarda. Bu kontür brush olarak geçiyor. Yani kontür fırçası. Bir diğeri kapatıcı fırçası. Benim en sevdiğim boyuttaki fırçalardan biri. Aslında bunu açıp göstereyim size. Şöyle. Şöyle bir sapı var. Bu fırça tipini muhakkak hatırlıyorsunuzdur bu seriyi. Bunun böyle göz fırçaları, pudra fırçaları vesaire diğer fırçaları da var yani. Fondöten fırçası vesaire de var. Bu tam yani kapatıcı fırçası olarak geçiyor. Aslında göz altlarına çok iyi uyar ama aynı zamanda ben bunu böyle kontür amaçlı da kullanabiliyorum. Daha önceki videolarımdan da hatırlarsınız bu tarz boyuttaki fırçaları ben çok seviyorum ve çok kullanışlı buluyorum. O yüzden bunu çok merak ediyorum. Çok severek kullanacağım fırçalardan biri olacak bence. Kontür fırçasını da göstereyim size. Eğer açtıysam bakalım. Videodan önce birkaç ürünün paketini açtım çünkü. O da şu. Hemen size göstereyim. Şöyle.
Böyle biraz yassı bir yapısı var. Bu da tam kontür için aslına bakacak olursanız şöyle şu bölgelerde kullanılmak üzere bence güzel fırçalardan biri. Far fırçasını da daha önce ben bu serideki far fırçasını denemedim. O yüzden herhangi bir yorum yapamayacağım ama muhakkak güzeldir. Eclipse'in fırçaları güzel oluyor. Far fırçası da böyle. Muhakkak bunlara bakın. Özellikle böyle gratis sık sık tüm ürünlerde %50, işte gratis markalarında %50, gratis markalarında %70 gibi indirimlere giriyor. Bu indirimlere muhakkak bakın derim ben. Şunu da göstereyim size. Bu da blending fırçası, yani karıştırma fırçası. Bu böyle daha pofidik bir fırça. Bu da çok güzel karıştırma işlemi görüyor bence. Şu kısımlara farı sürüp dağıtmak, tüm göz kapağına far sürmede başarılı. Bu fırçadan bir tane kullanıyorum zaten. Tekrar almak istedim. Bu serinin karıştırma fırçası var. O gerçekten çok kullanışlı bir fırça. Hem fondöten hem işte krem bronzer, toz bronzer, toz allık, bir sürü ürünü sürmekte kullanabileceğiniz fırçalardan biri. Pudra fırçasını da göstereyim size. O da şöyle. Şöyle. Bu serinin bu böyle ışıltılı olması benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden böyle seriyi tamamlamak adına aldım aslında bazı fırçaları. Böyle bir seriyi tamamlamış oldum. Evet ve tekrar bir fırça daha göstereceğim. Bu aslında aklımda yoktu. Uzun süredir görüyorum gratis mağazalarında ama çok indirime gelmişti. Yani 60-70 lira gibi bir fiyata mı düşmüştü? Yanlış söylemiş olmak istemiyorum ama yani böyle inanılmaz iyi bir fiyata düştüğü için aldım. Bu da fondöten fırçası, pudra fırçası, far fırçası ve blending fırçası içeren bir set. Şöyle parlama yapıyor sanırım. Bu da böyle renkli yine Eclipse'in fırçaları. Eclipse'in fırçaları güzel olduğu için bu seti de böyle renkli değerlendirmek istedim ve aldım. Bir de şöyle makyaj süngeri setini aldım Eclipse'in. Bu da çok iyi indirime girmişti. Bu da 30 lira gibi bir fiyata düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Hem küçük makyaj süngeri içeriyor hem de bir tane büyük sünger içeriyor. Bunları gözaltı kapatıcılarımı sürmekte kullanıyorum ben genelde. Bunu da normal fondöten sürmek için ve krem ürünleri sürmek için, dağıtmak için başarılı bulduğum süngerler bunlar. Zaman zaman değiştirdiğimiz için çok sık, hani 5 ayda bir, 6 ayda bir değiştirdiğimiz için bunları olabildiğince ucuz markalardan da iyi markalardan da fırsat buldukça böyle indirimde yakaladıkça alıyorum. Evet, şimdi bir markadan alışveriş yaptım. Özellikle gratis'te satılan Physicians Formula isimli bir marka var biliyorsunuz. Ben markanın ürünlerini beğeniyorum. Ürünlerini başarılı bulduğum markalardan biri. Oradan birkaç tane ürün aldım. Far, bu arada kalem düştü. <laughs> Bir saniye.
Far fırçası, far paleti aldım. Şöyle Physicians Formula'nın şöyle bir far paletleri gelmişti bir süre önce. Bunun tamamen mat olan paleti var. Bir de böyle iki rengi mat, kalan renkleri ışıltılı olan paleti var. Ben ışıltılı olanı tercih ettim. Hemen size göstereyim. Şöyle açtım videodan önce size gösterebilmek adına. Çünkü bunları videoda açmak çok zorlandığım bir iş. O yüzden bunu böyle gösterebilmek için öncesinde paketini açtım. Hatta şu anda da yırttım. Hemen size göstereceğim. Şöyle çok cici bir palet. Böyle küçük. Renkleri böyle. Genelde çok kullandığımız tonlar yine nude tonlar. Şöyle açılıyor sanırım. Evet, şöyle açılıyor. Renkleri böyle. Umarım iyi görünüyordur. Yani ben güzel görüyorum. Şu ışıltılı tonlar tabii her zaman kullandığımız renkler. Bu da böyle hani makyaj çantanıza çıkıp atıp çıkabileceğiniz, ofis ortamına da götürebileceğiniz oldukça şirin bir paketlemeye sahip farlar. Physicians Formula'dan ben birkaç ürün daha aldım. Bunları da size hemen göstereyim. Hızlı hızlı. Bir tane kaş ürünü aldım. Bu Micro Brow Pen olarak geçiyor. Böyle minik minik kaşınıza kaş kılları gibi kıllar atmanızı sağlıyor. Böyle kalem şeklinde değil de dediğim gibi mikro bir uca sahip ve gerçek kaşa yakın bir kaş efekti sağlıyor diye biliyorum bu tarz kalemler. Ama bir süre sonra uçları bozuluyor diye biliyorum ben bu kalemlerin. Bilmiyorum, daha önce kullanmadım. İlk kez deneyeceğim. Bu da yine %70 indirimde bayağı uyguna geliyordu. Bu Physicians Formula'nın makyaj bazı. Bir süredir merak ettiğim bir bazdı. Işıltılı bir baz. Bu Becca'nın Backlight Primer galiba makyaj bazına muadil olarak gösteriliyor. Daha doğrusu benzeri olarak gösteriliyor. Böyle ışıltılı bazlar biliyorsunuz Becca'nın çok kült ürünlerinden biriydi bu ışıltılı bazları. Ben de o bazlardan var aslında ama henüz kullanmadım. Yedek makyaj bazım olarak duruyor. Bu da Physicians Formula'nın Spotlight Illuminating Primer olarak geçen ürünü. Işıltılı bir makyaj bazı işin özetinde baktığınızda, ama bunu fondöteninize karıştırabilir veya sadece bunu özellikle işte ışıltı olmasını istediğiniz, canlı ve parlak görünmesini istediğiniz kısımlara uygulayıp kalan kısma bronzer geçip sadece biraz gözaltı kapatıcısıyla makyajınızı tamamlayabileceğiniz bir ürün. Aslında çok amaçlı bir kullanımı var diyebilirim. Yaz aylarında dekolte bölgenize dahi kullanabileceğiniz bir ürün. Rengi bence güzel olur. Yani şampanya tonlarında görünüyor. Bilmiyorum. Henüz kullanmadım, açmadım da. Eğer kullananlarınız varsa yine yorumlarda bana yazarsanız sevinirim beğenip beğenmediğinizi.
Ve son olarak iki ürün daha aldım sanırım. Yine aynı markadan. Bu yine Physicians Formula'nın Diamond Mascara, şeffaf maskarası. Bu da yine çok kullanışlı bir ürün. Çok amaçlı bir kullanıma sahip. Bunu kaşlarınızı sabitlemek için kullanabiliyorsunuz. Normal şeffaf maskara olarak kullanabiliyorsunuz. Onun dışında saçlarınızı işte topuz yaptığınızda ya da topladığınızda sıkı tutması için kullanabiliyorsunuz. Veya maskaranızın üzerine top coat şeklinde kullanabiliyorsunuz gibi gibi bir ürün. Çok işlevsel görünüyor. Bu da yine %70 indirimdeydi. Bunu da denemek istedim. Bunu kaşlarımda kullanmam muhakkak muhtemelen. Çünkü kaş zaten çok ince bir kaş yapısına sahibim. Yani sabitlenecek bir kaş yok. Dolayısıyla ben bunu genelde maskara bazı olarak denemeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir de bu yine Physicians Formula'nın eyeliner'ını aldım. Liquid eyeliner'ını bu. Bu üründe 119 lira gibi bir fiyata düşmüştü. Bu da yine markanın en sevilen ürünlerinden diyebiliyorum. O yüzden alıp denemek istedim. Şimdi bir de bu Wet n Wild'ın makyaj bazını aldım. Bu Impossible bazı. Silikon içermeyen ama güzel bir etki yaratan makyaj bazı olduğu söyleniyor. Bu ürünü kullananlar çok memnun. Ben de aslında makyaj bazı ihtiyacım olmamasına rağmen bu ürünü çok merak ettiğim için aldım. Dediğim gibi silikon içermeyen bir baz ama ciltte makyajı çok güzelleştirdiği söylenen ürünlerden biri. Bunu çok merak ediyorum. Bu ürün ben ilk çıktığında hatırlıyorum indirimlerde 37 liralara falan düşüyordu. Ve ben hani almamıştım. Yani makyaj bazım bitince alırım falan diyordum. Ve şu an indirimde 105 liraya düşmüştü. O da %70 indirimde. Güya fiyatı %100, evet 105 liraya aldım ben. 105 liraya düşmüştü indirimde. 25 milimlik bir ürün. Bilmiyorum. Kullanan herkes çok memnun. Bakalım ben nasıl bulacağım bu makyaj bazını. Tekrar bir makyaj fırçası göstereceğim size. Bu da Watsons'tan aldığım bir ürün. Ben hatırlarsanız Watsons'tan böyle renkli renkli makyaj fırçaları almıştım. O setin bir tane daha fırçasını bulunca onu da alıp seti tamamlamak istedim. Hemen size göstereyim. Bu da pudra fırçası diye geçiyor sanırım. Yok, allık fırçası olarak geçiyormuş. Bu da allık fırçası. <coughs> Pardon.
Çok güzel lila tonlarında böyle pofuduk bir fırça. Bunları bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Bunlar şu an çok indirimde Watsons mağazalarında. Bu Lacrima markasına ait fırçalar inanılmaz indirimde. Eğer fırça ihtiyacınız varsa, makyaj fırçası ihtiyacınız varsa muhakkak alıp bir bakın derim. Çünkü yapıları çok güzel. Yani henüz diğerlerini kullanmadım. Bir videoda deneriz muhtemelen birlikte. Gündüz bir video çekmeye fırsat bulabilirsem. Bu aralar hep böyle gece videolar çekmek zorunda kaldım. Eğer gündüz bir makyaj videosu çekmek gibi bir şansım olursa muhakkak deneyelim bu fırçaları birlikte. Sonrasında yine gratis alışverişime döneyim. Lykd markasından bu kaş sabitleyicisini aldım. Aslında kaş sabitleyiciye çok ihtiyacım yok. Biraz önce de söyledim ama şurada benim bir inat bir kaşım var. O sürekli bir havaya çıkıyor. Ben aslında onu sabitlemek için aldım. Ürünün küçük olmasını sevdim. Ben daha önce Brow Wax markasının kaş sabitleyicisini almıştım ve bozuldu o. Siz de dikkat edin. Kaş sabitleyicileri çok büyük kavanozlarda oluyor ve çok sık eğer kullanmıyorsanız, yani her gün kaş sabitleyicisi kullanmıyorsanız bir süre sonra bozulabiliyor yapısı. Ben onu atmak zorunda kaldım. Beaulis'in bir maskarasını aldım. Bu Fake It maskarasının bendeki Hot Brown rengi, kahverengi rengini aldım. Ben kahverengi maskaraları çok severim. Bu da 57 lira gibi bir fiyatta düşmüştü zannedersem. Bu Fake It maskarası da yine Beaulis'in sevilen ürünlerinden biri. Bir tek marka makyaj videosu çekmek istiyorum aslında. Beaulis olabilir bu. Çünkü denemediğim Beaulis ürünleri var elimde. Bunları bir toparlayıp tek marka makyaj olarak sizinle paylaşmak istiyorum açıkçası. İlk izlenimlerimi, yorumlarımı. Eğer siz de isterseniz yorumlara yazın. Böyle bir video çekmemi isterseniz. Bir diğeri yine Beaulis markasının bu Bloom It krem allıklarından aldım. Ben bakalım hangi rengini almışım. Rosetta rengini aldım. Şöyle çok güzel görünüyor rengi. Hemen bunun rengine bakalım isterseniz. Çünkü bunları paketlemelerini açtım videodan önce. Dediğim gibi bazı ürünlerin renklerini size gösterebilmek için. Hemen şöyle açıyorum. Şöyle çok az. Şöyle çok az ürünü uyguladım. Ama çok hafif ve güzel bir yapısı var. Ama bu böyle, ha şimdi belli oldu. Şöyle bir renk. Böyle çok doğal bir tonu var.
Gül kurusu pembe diyebiliriz aslında. Biraz şeftalilik de içeren bir pembe. Öyle söyleyeyim. Yine bir allık aldım. Beaulis'in yine bu Touch It allıklarından. Ben de Beaulis'in hiç allığı yok. Öyle söyleyeyim. Beaulis'in hiç allığını kullanmadım daha önce ve gidip hem krem allığını hem toz allığını aldım. Yani bu da böyle bir şey. Bendeki şeftali tonu 202 numarası peach rengi olarak geçiyor. Şöyle göstereyim size rengi. Bana genelde şeftali tonları gider ve ben şeftali mercan tonlarını çok severim. Bu krem allıktı. Bu da toz olanı. Hemen şöyle deneyeyim elimde. Bakalım. Bu ışıkta ne kadar algılanacak bilemedim ama şöyle bir rengi var. Aa, güzelmiş rengi. Çok güzel. Doğal bir şeftali tonu. Ben bunu çok severek kullanırım. Güzelmiş. Bir de lykd markasından bir allık aldım. Bu da lykd markasının terakota allıklarından. Bendeki Terra Sole rengi. Şöyle göstereyim. Numarası 234 gördüğüm kadarıyla. Onun da rengi yine böyle şeftali tonlarında diyebileceğim bir allık. Hemen size rengini göstereyim. Şöyle bir rengi var. Onu da şuraya ortaya süreyim. Onu da şöyle ortaya sürdüm şu. Şu lykd'ın allığı, şu Beaulis'in peach rengi toz allığı, bu da Beaulis'in Rosette krem allığı. Üçünün arasında en çok şunu sevdim bu arada. Tam bir şeftali. Evet, çok güzel ama üçü çok güzel. Üçü de çok güzel. Yani şu da çok güzel görünüyor yakından baktığımda. Hemen bir elimi temizleyeyim. Videolarda böyle renk göstermenin de böyle bir şey var değil mi? El hemen batıyor. Evet. Bakıyorum başka ürün kaldı mı? İki tane ruj almışım. Bu rujlar Beaulis'in yine. <laughs> Ben boşuna beaulis videosu çekelim demiyorum. Beaulis'in bu Glamit rujlarından aldım. Bunlar böyle ışıltılı yapıda rujları. Bendekinin numarası 269 Warm Coral rengi. Diğeri de 550 numara Punch rengi. Şöyle göstereyim renklerini. Bunları açmadım. Rengine videoda bakarız. Başka bir jel aydınlatıcı aldım. lykd markasının bu jel aydınlatıcılarını merak ediyordum açıkçası. Tek renk galiba bunlar. 932 numarası Gold Mirror rengi. Şöyle göstereyim.
Böyle küçük olması güzel aslında. Büyük olunca çünkü bir süre sonra kuruyabilir ve yapısı değişebilir diye düşünüyorum. Yine bir takım kalemler aldım. Onları sizinle paylaşacağım. Başka da bir ürün kalmadı zannedersem paylaşmadığım. Evet. Başka da bir ürün kalmıyor paylaşmadım. Şöyle kalemler aldım. Bunlardan önce Watsons'tan aldıklarımı sizinle paylaşayım. Çok severek aldım ve bu ürünler hala indirimde bu arada ve stokta olanları var. Bu Maybelline'in tattoo linerlarının renkli olanlarını aldım. Bunları böyle tek tek aldım. Aslında önce mavisini almıştım. Mavisi de var bende. Arctic Skies diye geçiyor zannedersem rengi. Bu mor olanı, bu sarı olanı çok güzel görünüyor. Bu orange, yani turuncu renkte, bu da pembe renkte olanı. Şöyle göstereyim. Bu kalemlerin hemen rengine de bakalım. Önce pembeyi deneyelim. Çok güzel. Bayağı canlı bir pembe. Bilmiyorum, kamerada çok canlı görünmüyor sanırım ama turuncu olanı da deneyelim. Sonra mor olanı deneyelim. Ve son olarak sarı olanı da şuraya deneyeyim. Bu Maybelline'in Color Tattoo Color Liner'ları, bu Tattoo Liner'ları, kalemleri normalde kahverengisini kullanıyorum. Çok başarılı buluyorum. Bunlar da gerçekten çok canlı renklermiş. Bunları ben renkli far paletlerimle birlikte denemeyi düşünüyorum. O yüzden güzel olur diye düşündüm. Bu renkli kalemleri aldım. Bunlar indirimde şu an Watsons'ta 65 TL'ye düşüyor. Sarısı, pembesi, moru hala stokta. Bence bir şans verebilirsiniz eğer Maybelline kalemleri beğeniyorsanız. Yani Maybelline için oldukça uygun bir fiyat diyebilirim. Çünkü ben Beaulis'in kaleminden aldım. Göz kalemi birazdan göstereceğim. Onun fiyatı 37 lira gibi bir fiyatı vardı. Yani 65 lira Maybelline kalemler için çok iyi bir fiyat, öyle söyleyeyim. Hemen o kalemi de göstereyim size. Bu Beaulis'in MAC'in Teddy'sine yok, MAC'in Costa Rich'ine muadil olan, yani benzeri olduğu söylenen 202 yok 201 cinnamon rengi. Şöyle göstereyim. Ve kalemi de şöyle göstereyim. Rengi şöyle bir kahverengi. Hafif ışıltılar içeriyor sanki. Şöyle bir kahve.
Ve son olarak dudak kalemleri aldım. Bir tane daha göz kalemi aldım. Bu da lykd markasına ait. Şöyle değişik bir renk. Bu rengi tam olarak bilmiyorum. 180 numarası. Numarası 180. Onun ucunu açmamışım. O yüzden gösteremiyorum rengi. Essence'in şöyle bir göz kalemini aldım. Bu ışıltılı bir turuncu rengi. Asansörlü kalemlerinden bu. Bu rengi de çok sık kullanırım. Çünkü o renk farlar kullanıyorum. Bir de lykd markasının son olarak 3 tane dudak kalemini aldım. Onların renkleri de şöyle göstereyim size. Bunlardan hemen sizinle renklerini paylaşacağım ama isimleri yazmıyor. Çok güzel. Evet, isimleri yazmıyor. Renklerini gösterebileceğim ama isimleri yazmıyor. Şöyle. Bu oldukça soğuk tonda bir kalem şu. Bir diğeri ve üçüncüyü de sürelim. Bu daha pembemsi. Renkleri şöyle. Umarım net görünüyordur. Evet, bunların isimlerini eğer öğrenebilirsem alta yazacağım. Çünkü buraya isimlerini yazmamışlar zannedersem. Evet, göremiyorum. Yani yazmamışlar zannedersem. Onların da rengi böyleydi. Evet, benim gratis indirim alışverişim zannedersem bu kadardı. Başka ürün kalmadı diye düşünüyorum. Gratis indirimlerinden siz neler aldınız? Benimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Ben bir süre gratise girmeyi düşünmüyorum kapısından. Çünkü bayağı merak ettiğim ürünleri hemen hemen hepsini aldım diyebilirim. Ve bunları denemek için sabırsızlanıyorum. O yüzden de bir an evvel videosunu çekip sizinle paylaşmak istedim. Bunların bir kısmını yine videolarda paylaşırım. Birlikte deneriz isterseniz. Benim aldıklarım bu kadardı gratisten. Umarım videoyu severek izlediniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En kısa zamanda görüşmek üzere.